Liderler, liderler kazanacak. İş, ekmek, özgürlük. İş, ekmek, özgürlük. İş, ekmek, özgürlük.
Merhabalar Evrensel izleyicileri. Gördüğünüz gibi Antep'ten bir direniş alanından canlı yayınla sizlerleyiz. Ee, Antep'te Milat Halı işçileri üç gündür direnişlerin üçüncü gününde ek zam talepleri için Antep'te de son beş günde beş iş yeri e, direnişte. E, sözü çok uzatmadan hemen Antep'e e, bırakmak istiyorum. E, direnişin üçüncü günündeler. Dün e, iş yeriyle bir görüşme gerçekleştirildi. Ek zam talepleri kabul edilmedi. Şimdi oradaki süreci sizden dinleyelim. Emek Partisi Milletvekili Sevda Karaca ve Milat Halı işçilerine sözü bırakıyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz Evrensel Web T V'ye. Bugün Milat Halı işçilerinin direnişinin üçüncü günü. Milat Halı işçileri aslında sefalet ücretine mahkum edilmemek için yan yana geldiler ve üç gündür soğuk hava şartlarına rağmen burada fabrika önünde direnişlerine devam ediyorlar. Son günlerde yalnızca Antep'te değil, ülkenin dört bir tarafında aslında bu sefalet ücretlerine karşı, düşük zamlara karşı pek çok iş kolunda, pek çok işletmede ve fabrikada işçiler direnişlerde. Buradaki Milat Halı'daki direniş, bu direniş sürecinin, bu direniş e, zincirinin bir halkası, önemli de bir halkası. Çünkü Antep'te özellikle Şubat ayının başlarında neredeyse her sene böyle düşük ücretler karşısında işçilerin iş bıraktıklarını, eyleme çıktıklarını görüyoruz, biliyoruz. Milat Halı da onlardan biri oldu. E, son bir haftadır beşinci e, aslında dışarı çıkan işletme Milat Halı, ama bunun dışında da biz dayatılan düşük zamlara karşı işçilerin öfke duyduklarını, kimi zaman bunu eylemlerle ifade ettiklerini, bazı durumlarda da iş bırakarak fabrika dışına çıktıklarını biliyoruz ve işçiler birliklerini korudukları sürece de istedikleri zam oranını elde ediyorlar. Bakın bugün bu ülkede resmi enflasyon rakamları yüzde altmış beşleri geçti. Asıllarına bakarsak, işin gerçeğine bakarsak, bağımsız araştırmacılar bugün enflasyon oranının yüzde yüz otuzları gelen gıda fiyatlarına zam geliyor. Kiralarla baş edemiyoruz. Çocukların okullarından istenen ihtiyaçları karşılayamıyoruz ve işçilere sabredin diyorlar. İşçilere sabredin dedikleri bu kentte, Antep'te ihracat rekorları kırılıyor. Pandemi geçti, deprem geçti, işte ekonomik bir buhran yaşandığı söyleniyor. Ama bu ay Ocak ayında geçtiğimiz yıla göre yüzde iki buçuk oranında İhracat yükseldiğini bizzat Antep'in Sanayi Odası açıklıyor. Kar oranları açıklıyorlar ve bu açıkladıkları kar oranlarının yanında işçilerin istedikleri ücretler devede kulak kalıyor aslında. İşçiler hakları olanı istiyorlar. Milat halı işçileri de e, bu işçilerin e, bir kısmı. Ben çok uzatmadan sözü işçi temsilcisi arkadaşımıza vermek istiyorum. Üç gündür burada arkadaşlarımız kendi temsilcilerini seçtiler, işverenle görüşmeler yaptılar ve biz onlarla sohbetlerimizde işin yalnızca ücret meselesi olmadığı öğrendik onlardan. İş kazalarına karşı, burada iş cinayetlerine karşı, burada işlerin sağlığından, canından eden koşullara karşı da direniyor işçiler. Tatil hakkı için direniyorlar. Haftada bir gün tatil, insanca yaşamının ve çalışmanın en temel şartlarından biri. İşçi sınıfı bu hakkı yüz yıl önce kazandı. Bugün Antep'te yüz yıl önce kazanılan bu hakkı işçiler kullanamıyorlar. Ve aynı zamanda işte bayramlarda, resmi tatillerde yasal olarak verilmesi gereken, öde, yapılması gereken ödemeler yapılmıyor. Yasalar ayaklar altında Antep'te. İşçilerin ek zam talebi, bu ücretlerin arttırılması yaşam mücadelesi anlamına geliyor. Ben ondan dinleyelim. Hem de aynı zamanda taleplerini ve bundan sonraki süreç için öngörülerini de bize o anlatsın. Buyurun, kendi tanıtacağım.
Merhaba, öncelikle ben iyi yayınlar diliyorum. Ee, ve sözlerime e, Sayın Değerli Milletvekilimiz Sevda Karaca'yı bizleri iki gündür burada yalnız bırakmadığı için onlara bütün işçi arkadaşlarım adına teşekkürü bir borç dilerim.
Merhaba.
Teşekkür ediyorum. Ee, yani şimdi e, konuya gelince biz zaten senelerdir burada Milat Halı'da yani düşük zamlarla, düşük maaşlarla bu hem maddi hem manevi olarak çok alt seviyelerde çalışıyoruz. Yani biz defalarca bunu bunların düzenlemesi için konuşmalarımızı yaptık. Konuşarak çözelim dedik. Firmamıza sahip çıkalım. Yani büyüyeceksek beraber büyüyelim. Biz hep burayı bir aile gibi gördük. Ya biz aile gibi gördükçe onlar bizi tam tersi şekilde görmeye devam ettiler. Yani biz burada çok bir şey istemiyoruz. Yani sadece hakkımız olanı istiyoruz. Yani bugün hakkımız olanı istediğimiz için suçlu duruma düşürülüyoruz. Ve bize başka seçenek, çare bırakmadılar. Bize aylar önce toplantı yapılıp yani belirli sözler verildi. Yani verdikleri sözlerin zaten birçok kısmı Kaplanlar ailesi olarak, Milat Halı sahipleri, Kaplanlar ailesi olarak kendileri belirliyor. Kendileri belirledikleri için de Biz bu piyasanın altında kalmaya devam ediyoruz. Burada sadece biz değil, yani bütün organizedeki çalışan arkadaşlarımız bu şekilde bu durumdalar. Yani biz önce ay sonunu zar zor görmeye çalışıyorduk. Şu an bırakın ay sonunu, maaşımızı alıyoruz. Bir hafta sonrasını göremeyecek duruma geldik. O yüzden de yani ben buradan yine sesleniyorum. Biz sadece hakkımız olanı istiyoruz. Geçinemiyoruz. Yani yeter, yani yıllardır biz burada idare ettiğimiz yeter, çalıştığımız yeter. Biz ailemizden çok burayı görüyoruz. Araştırdım bunu yani. Antep'te geçen yıla oranla bin tane Türkiye'de firma girmiş ve bu firmaların altmış beş tanesi Gaziantep'ten çıkmış. İhracat rekoru kıran. Ve bu ihracat rekoru kıran firmanın başında ne yazık ki Milat Halı geliyor. Peki Milat Halı yedi yıl önce kurulan bir firma. yedi yıl önce Milat Halı neredeydi? Bugün nerede? Milat Halı bugün gördüğünüz gibi zaten araştırmada da göründüğü gibi açıkça ortada. Bunu biz söylemiyoruz yani. Bunu Gaziantep Ticaret Odası sanayiler, yani biz her sene daha geriye düşüyoruz. Daha geçinemeyecek duruma geliyoruz. O yüzden buradan yine sesleniyorum. Biz sadece hakkımız olanı istiyoruz. Ve ayrıca buradan yönetime de seslenmek istiyorum. Yani bizi böyle güvenliğin girişindeki mescitleri, lavaboları, gidecek yerleri arayıp onlara bir şey satmayın, vermeyin diyerek sindiremeyecekler. Biz işçi arkadaşlarım adına, hepsinin adına söylüyorum. Biz ne olursa olsun sonuna kadar, bu bir ayda sürse, on günde sürse, ne kadar sürerse sürsün, sonuna kadar mücadelemizi sürdüreceğiz. Birleşe birleşe kazanacağız.
Bravo! Birleşe kazanacağız! Birleşe, birleşe kazanacağız!
Arkadaşlarımızın önemli bir kısmı e, Birleşik Tekstil Dokuma ve Halı İşçileri Sendikası seksene üye oldular. E, ve burada e, birteksen Genel Sekreteri Mikail Kılçarkı adına o da gerçekleştiriyor. Dilerseniz bir de bu görüşmelerin geldiği noktayı e, ve e, işçilerin taleplerinin nasıl karşılandığına ilişkin bilgiyi de e, sendikanın genel sekreterinden alalım.
Çok iyi olur.
Merhaba, iyi yayınlar diliyorum size. Şimdi direnişin bugün üçüncü günü. Direnişin ilk gününde bir görüşme yaptık. E, işçi temsilcileriyle, patron temsilcisiyle yapılan bir görüşmede e, olumlu bir sonuç çıkmadı. E, ikinci günü yaptığımız görüşmede yine bir olumlu sonuç çıkmadı. İkinci yaptığımız görüşmede de patron şöyle bir şey teklif etmiş. İşte demiş işçiler içeri girsin, çalışmaya devam etsin. Biz ondan sonra piyasaya bakacağız. Eksik vermişsek vereceğiz, eksik vermemişsek aynı böyle devam edeceğiz. Bu yanlış bir tutum, patronun aldığı bir tutum. Ve işçilerin aslında iki bin lira ihracat rekoru kırmış bir firmanın işçilerine iki bin lirayı çok görmesi gerçekten E, kötü bir durum. Bugün yine bir görüşme e, olacak diye tahmin ediyoruz. Bakalım işte bu görüşmeden de bir sonuç çıkmazsa işçiler çok kararlı. Biz sendika olarak işçilerle birlikte bu direnişi sürdüreceğiz. İşçilere e, yani desteğimiz sonuna kadar ya, e, burada ve üye say. Bunu bir de patronlar şunu da düşünüyorlar aslında. Verecekleri iki bin lira gibi ufak bir zam ama bu zamı bu, burada verirlerse diğer firmalara da yansıyacak bu. Patronlar bundan da korkuyorlar. Yani bugüne kadar düşük ücrete çalıştırdıkları işçileri e, bir organize sanayi olarak yine de birlik olduğu sürece biz de işçilerle birlikte mücadeleye devam edeceğiz.
Peki şeyi de soralım işçilere, bu sonuçta üç günlük direniş ve sürdürmek konusunda da kararlı olduğunuzu söylüyorsunuz. Bu üç gün sizin için nasıl geçiyor? Ne gösterdi size bu üç gün?
İlk defa bir direniş yaşıyoruz. Daha önceki dönemlerde hiç direniş yaşamamış e, arkadaşlarımız. Şimdi ilk gün işte temsilcilerimizi seçtik. Temsilcilerle e, görüşmelere gidiyoruz. E, dün mesela ulaşım sorununu çözdük bir oranda. İşçileri, arabası olan işçiler, diğer işçi arkadaşları e, sabah getirip akşam götürme e, için bir ulaşım sorunu çözdük. İşte bugün e, yani önümüze çıkan sorunları işçilerle birlikte çözmeye çalışıyoruz. E, kamuoyundan da buraya destek bekliyoruz. Yani kendini demokratik işte e, emekten yana e, kamuoyundan buraya destek istiyoruz. Maddi manevi ziyarete gelsinler. Ama bu direniş bitene kadar da e, yani hakkımızı alana kadar da direnişi sürdüreceğiz. İşçi kardeşlerimiz de böyle düşünüyor ve kararlıyız da bu konuda.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Bir işçi arkadaşımız daha var yanımızda. Onun da sözünü dinliyoruz.
İyi günler, iyi yayınlar. Biz festival olarak bu direnişi sonuna kadar sürdüreceğiz. Bu işçi arkadaşlarımızı alacağız. Bizi burada yıldırmaya çalışıyorlar, biz yılmayacağız. Bizi lavaboya şey etmiyorlar, almıyorlar, mescide sokmuyorlar. Biz burada açıkta da olsak, karın kışın da altında olacak olsak biz bu hakkımızı söke söke alacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Antep'teki organize sanayi Size, sizin aracılığınızla seslenmek istiyorum buradan. Biz her sene Ocak ayında asgari ücret zammı belli olduktan sonra elimiz yüreğimizde, böğrümüzde bekliyoruz. Ne kadar maaş zammı yapıldığını, ücret zammı yapıldığını ancak maaşlar yatırıldıktan sonra görüyoruz. Ve başımıza geleni yaşıyoruz aslında. Bizi oyalıyorlar sürekli olarak ve bu oyalamalarla birlikte bizi bölmeye de çalışıyorlar. İşçiler arasında ücret ayrımları yapılıyor. Aynı işi yapan, aynı sene işe girmiş olan işçiler arasında yapılan bu ayrım işçiyi bölmek için. Ve biz her sene Ocak ayında, Şubat başında bizim başımıza ne gelecek diye beklemektense işçiler olarak, emekçiler olarak daha örgütlü bir güce kavuştuğumuzda o zaman o zamların ne olacağını bizim belirleyeceğimiz koşulları yaratabiliriz. Ben dün işçi arkadaşlarla burada buluştuğumda da söyledim. İşçilerin örgütsüzlüğü, patronların burada her şeyi kendilerinin belirleyebileceklerini zannedecekleri koşulları yaratıyor. Antep'in kralı değiller. Antep'in derebeyi değiller. Antep'in başkanı da değiller. Burada o ihracat rekorlarını kıran işçiler bu ihracat rekorlarından haklarını, paylarını almak istiyorlarsa o zaman başımıza ne gelecek diye beklemek yerine öncesinde örgütlenecek. Vardiya vardiya, bölüm bölüm, fabrika fabrika ve o zaman bizim bu dönem hakkımız bu ve biz bu hakkımız için de e, her türlü mücadeleye hazırız diyebilme gücüne sahip olurlar. Bizim kendi gücümüzün farkına varmaya ihtiyacımız var. Buradan bütün e, Antep işçilerine seslenmek istiyorum. İşçiler birlik olduğu sürece ve birliklerini bozmadıkları sürece adamlarının çok daha fazlasını hak ediyorlar ve alabilirler. Ve şunu da unutmayalım lütfen. Antep işçileri, burada milat işçileri yalnız değil. Ülkenin dört bir tarafında çok sayıda işçinin bu huzursuzluğu, bir bu öfkeyi bir mücadeleye dönüştürmek için bir arayış içerisinde olduğunu biliyoruz. Bu arayışın bir karşılığı var arkadaşlar. Yalnız değilsiniz. Antep'ten Milat Halı işçileri bugün ülkenin dört bir tarafında aynı gerekçelerle direnişe çıkan, eyleme çıkan da olduğunu söylüyor. Birleşe birleşe kazanacağız, direne direne kazanacağız.
Sonuna kadar buradayız.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe,
Buradan e,
birleşe kazanacağız.
Buradan Milat Halı işçilerine, e, emep Milletvekili Sevda Karaca'ya, e, birteksen temsilcilerine çok teşekkür ediyoruz bu yayına vakit ayırabildikleri için. E, son olarak eklemek istedikleri, konuşmak isteyen e, olursa onların da sözünü alalım.
Varsa buyursun.
Bu devlet büyüklerimiz nerede?
Şimdi bu devlet büyüklerimiz sen nerede?
Bize herhangi bir ısınacak, yiyecek, içecek.
Bize bir şey
Bu devlet büyüklerimiz nerede? Herhangi bize yiyecek, içecek, ısınacak hiçbir şey göndermediler. Gelmediler. Bize yazık değil mi?
Bir ay sonrasında seçim var.
Her şey yok piyasada.
Nerede bu Şehit Kamil Belediye Başkanı, Şahin Bey Belediye Başkanı, Sayın Fatma Şahin, neredesiniz?
He.
Siz bugün yanımıza değilseniz bir ay sonra yapılan seçimlerde biz
seçim seçim az kaldı yani. Siz geleceksiniz.
Bir ay sonra seçim var.
Siz geldiğinizde de biz size sırtımızı döneceğiz bu sefer.
Biz yanınızda olacağız bu sefer.
Bugün görüşme bekleniyor. Eğer bir görüşme yapılırsa e, ve e, yapmıyorum.
İnşallah.
E, bizi yayına aldığınız için Milat e, Halı Milat işçilerini, Milat Halı işçilerinin sesini duyurmamıza katkı sunduğunuz için biz de Evrensel Web T V'ye teşekkür ediyoruz.
İnşallah.
Direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
O zaman Milat Halı işçilerinin dayanışma çağrılarıyla e, kapatalım programımızı. Tekrardan buradan direniş alanına selamlarımızı gönderiyoruz. E, İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.